Merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Karan'ın annesi Şefika. Karan Bebeğin annesi.
Milas Salı Pazarı önündeyiz. Beçin İlkokulu ana sınıfı velileri tarafından kermes düzenliyor. Neler söylersiniz?
Buradan Beçin İlkokulu ana sınıfına çok teşekkür ediyorum. Kader Hocama çok teşekkür ediyorum. Okul yönetimine çok teşekkür ederim. Bizleri yalnız bırakmadıkları için. Karan'ın hani ilk 6 ayda ilacı alması gerekiyor. Ve Milas bebeğime sahip çıktı. Karan artık herkesin bebeği oldu. Milas'ın bebeği oldu. Ve çok fazla destek oluyorlar. Hepsine çok teşekkür ederiz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Karan'ın şu andaki durumu nasıl? Vatandaşlar merak ediyor.
Çok şükür Karan'ın genel durumu iyi. Herhangi bir şu anda gözle görülür bir kas kaybımız şükürler olsun ki yok. Karan 3,5 aylık, 4 aylık olmak üzere artık. Şu an herhangi bir sıkıntısı yok. Karan çok şanslıydı. Çok erken dönemde Spinraza'yı aldı. 3 dozunu aldı, 4. dozunu işte en kısa sürede onu bekliyoruz almasını. Bir yandan fizik tedavileri ve spa eğitimleri devam ediyor. O yüzden çok şükür herhangi bir kas kaybımız şu an yok.
Tedavi masraflarının ne kadarı toplandı şimdiye kadar? Son olarak ondan bahsedelim.
Şu an %23 oranında bir toplanma gerçekleşti. Toplanması gereken toplam miktar 1.819.000 dolardı. Bunu %23'ünü herkes sayesinde gerçekleştirdik. Bundan sonraki süreçte de kalanını inşallah kısa sürede tamamlayıp Karan'ı ilacına bir an önce kavuşturmak istiyoruz.